Her işin, yani yapılan her işin bir ahlakı vardır. Muhterem Müslümanlar, bu hayatta her birimiz farklı iş ve görevlerle iştigal etmekteyiz. Kimimiz memur, kimimiz amiriz, kimimiz işçi, kimimiz işvereniz. Allah katında bizi değerli kılan ne mesleğimizdir, ne de konumumuzdur. Bizi değerli kılan imanımız ve ibadetlerimizdir. Sorumluluk bilincine sahip güzel ahlaklı bir kişi olmamızdır. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allah hanginizin işini daha güzel yapacağını sınamak için ölümü de hayatı da yaratandır. Ayet-i kerimede ifade edildiği üzere müminde bulunması gereken, gereken hasletlerden birisi de hasletlerden birisi de işini en güzel şekilde yapmaktır. Zira İslam'ın bize öğrettiği bir iş ahlakı vardır. Bu ahlakın özünde doğruluk ve dürüstlük vardır. Güven ve sadakat, helal ve haram duyarlılığı vardır. Bu ahlakın özünde hak etmediğini almamak, kul ve kamu hakkına riayet etmek vardır.
Alt kat düğmesi, alt kat hangisi?
Bu ahlakın özünde ülkemizi her alanda daha güçlü kılmak, milletimizin huzuruna, mutluluk ve refahına katkı sunmak vardır.
Alt kat düğmesi hangisi?
Bu ahlakın özünde ilmi, bilim ve teknolojiyi insanlığın hayrına kullanmak, adalet ve iyiliği hakim kılmak, zulüm ve kötülüğe engel olmak vardır.
Açık diye.
Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde Allah Teala işini en güzel şekilde yapmanızdan hoşnut olur, olur buyurmaktadır. Bu hadisi şerifte, bu hadisi şerife gönülden bağlı kalmalı. İşimizin hakkını vermek için çaba göstermeliyiz. Helal rızık kazanmak için emek sarf etmeliyiz.
Alın terini kutsal bilmeliyiz. İşimizin bize verilmiş bir emanet olarak görmeliyiz. Rızkımızı kazandığımız iş yerinin eşya ve malzemelerine zarar vermemeliyiz. İş yerinin imkanlarını, evet, iş yerinin imkanlarını şahsi menfaatlerimiz için kullanmamalıyız. Değerli müminler, bunlar işçinin dikkat etmesi gereken hususlar. Peki işveren, patron kardeşimiz nerelere dikkat etmeli? Yüce dinimiz İslam'da sadece işin ve işçinin değil, işveren kardeşlerim, işverenin de bir ahlakı vardır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işçiye ücretini teri kurumadan verin buyurmaktadır. Eğer işveren ise bu hadisi kendimize şiar edinip işçinin ücretini tam ve vaktinde ödemeliyiz. Başka? Onu sosyal güvenceden mahrum bırakmamalıyız. İş güvenliğine hassasiyet göstermeli. İşçinin sağlığını kendi sağlığımız bilmeliyiz. İşçinin canına zarar verecek her türlü tutum ve davranıştan sakınmalıyız. Başka en mühim bakın, ona dinlenme ve ibadetlerini, hocam çalışamıyorum, efendim çalıştığım yerde namazımı kılamıyorum, cuma namazına gidemiyorum diyen kardeşlerimiz oluyor ki ona dinlenme ve ibadetlerini yerine getirme fırsatı sağlamalıyız işçimizin. Aziz Müslümanlar, İslam'a göre kamuda, bu da çok önemli, kamuda görev yapan bizler, kamuda çalışan bütün kardeşlerimiz çok önemli bakın bu husus. İslam'a göre kamuda görev yapmanın da bir ahlakı vardır. Her şeyden önce kamu hakkının topyekün bir milletin hakkı olduğunu bilmeliyiz. Çok girmek istiyoruz ya kamuya, çok veballi bir iş. Allah muhafaza eylesin. İster memur isterse amir olalım. Görev ve sorumluluklarımızı ahlakıyla yerine getirmeliyiz. Devletimize sadakatle bağlı kalmalı, milletimize nezaket ve güler yüzle hizmet etmeliyiz. Adaleti titizlikle ayakta tutmalı, doğruluktan, iyilikten, hak ve hakikatten ayrılmamalıyız. Yüce Rabbimizin ve men ya'lul ye'ti bimâ galle yevmel kıyâme. Kim emanete, devlet malına hıyanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir uyarısını asla unutmamalıyız.
Kıymetli müminler, yaptıklarımızın hesabını vereceğimiz ve karşılığını eksiksiz göreceğimiz ebedi bir hayat var, bizi bekliyor. Öyleyse iş ve çalışma hayatımızda hesap verilebilir adımlar atalım. Nasıl olsa bu hayat bir gün bitecek. Ne aldatan ne de aldatılan olalım. Helalinden kazanalım, helale harcayalım. Kul ve kamu hakkından sakınalım. Boğazımızdan haram bir lokmanın geçmemesine özen gösterelim. Unutmayalım ki kendimiz ve daha bilmiyorsa özellikle küçük yaştaki çocuklarımız, ailemizin ihtiyaçlarını helal ve meşru yollardan temin etmek için çalışıp çaba göstermek de bir ibadettir. Böyle davranırsak aynı zamanda ibadet yapmış oluyoruz. Mevlam bu bilinçle rızkımızı kazanmayı, ailemize haram lokma yedirmekten hepimizi muhafaza eylesin. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu müjdesiyle bitiriyorum. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilsinler ki, bilsinler ki biz güzel iş yapanların ecrini yani mükafatını asla zayi etmeyiz.